Strabon'un deyimiyle bir dipolis, iki kent, zor bir topografya. Kentin en geniş caddesi. Milattan sonra dördüncü yüzyılın ortasındaki şiddetli bir deprem caddeyi komple yıkmıştı. yedinci yüzyıl başında sütunlu cadde tekrar yıkıldı ve bir daha kullanılmadı.
Bu bloğun zeminin üstüne böyle dik düşmesi de enteresan. Gamze, buluntu poşeti ve fiş getirebilir misin tekrar?
Harika, cadde döşemesi bayağı açığa çıkmaya başladı. Küçük buluntuyu en çok bulduğumuz noktadır.
Oley!
<laughs> Bak. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, artık son noktadayız. Nysa Antik Kenti milattan önce üçüncü yüzyılda Helenistik dönemde kurulmuş. Zor bir topografya. İçerisinden vadi var, Tekkecik Dere, bugünkü Tekkecik Dere akıyor. Ve bu zor topografyada ızgara planlı bir şekilde inşa edilmiş. Kentin milattan önce üçüncü yüzyılda Seleukos hakimiyetinde kurulduğunu anlıyoruz. İkinci yüzyıl kentin şu an içinde bulunduğumuz Sütunlu Caddesi gibi pek çok önemli yapının, kamusal alanın, inşaatların, imar faaliyetlerinin yapıldığı dönemdir. Kentte gençken eğitim gördüğünü söyleyen Strabon, milattan önce birinci yüzyıl ortasında kentte tiyatrodan, stadyondan, agoradan, yaşlılar meclisinden, hamamlardan bahsetmektedir. bin dokuz yüzlü yıllarda Osmanlı İmparatorluğu döneminde Prusya Krallığı'na bağlı Albay Walter von Diest bin dokuz yüz yedi yılında ekibiyle geliyor, Nysa'yı geziyor, kalıntıları görüyor. Bunun üzerine o dönemin Müze-i Hümayun müdürü olan Osman Hamdi Bey'e dilekçeyle başvuruyor. Ve bin dokuz yüz dokuz yılında izin çıkıyor ve kazılara başlıyor. bin dokuz yüz altmışlı yıllara geldiğimizde kent bir derece o unutulmuşluktan tekrar İzmir Müzesi'nin kazılarıyla hatırlanıyor. Ve tiyatroda gerçekleştirilen kazı çalışmalarını bin dokuz yüz seksenlerde kurulmuş olan Aydın Arkeoloji Müzesi'nin, e, kazı çalışmaları takip ediyor. seksenli yıllarda tiyatronun friz blokları, podyum frizleri açığa çıkarılıyor ve Nysa yeniden adını duyuruyor. bin dokuz yüz doksanda hocam Profesör Doktor Vedat İdil Nysa'ya geliyor. Bir sezon müzeyle birlikte kazı yaptıktan sonra bin dokuz yüz doksan iki yılında Bakanlar Kurulu kararıyla Nysa'da Ankara Üniversitesi'nin kazı çalışmaları, bilimsel çalışmalarına başlıyor. iki bin on ikiden bu yana da benim başta bilimsel danışmanlığım, ardında kazı başkanlığımda Nysa'daki bilimsel çalışmalar Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Ankara Üniversitesi adına yürütülüyor. Agora ile meclisin Propilon giriş kapısının arasındayız. Her iki yapının arasında sütunlu caddeden kuzey-güney yönünde güneye doğru uzanan cadde iki ile ulaşılıyordu. Ve arkamda gördüğünüz Propilon ile meclisin avlusuna giriliyordu. Ve yapılan çalışmalar buranın sadece bir Buleuterion kent meclisi değil, aynı zamanda bir odeon olarak müzik hall olduğunu bize gösteriyor. Yani konserler de burada yapılıyordu. Nysa Antik Kenti'nde iki bin on iki yılından itibaren cadde sokak sistemini araştırmak üzere kentin en önemli doğu-batı yönlü ana caddesinde kazılara başladık. Ve bu kapsamda arkamda görmüş olduğunuz sütunlu cadde açığa çıktı.
Kentin en geniş caddesi. dokuz buçuk metre genişliğiyle diğerlerinin iki katına yakın genişliğe sahip. Milattan sonra dördüncü yüzyılın ortasındaki şiddetli bir deprem caddeyi komple yıkmıştı. Burada gördüğünüz sütunlar bize onarımın yapıldığını, blokların, sütun gövdelerinin kesilerek yeniden kullanıldığını ve milattan sonra ikinci yüzyıldaki üst yapının o onarılan sütunlar üzerine yerleştirildiğini gösteriyor. Şu anda kazılar sonucu açığa çıkmış bu yıkım durumu ise milattan sonra yedinci yüzyılın başında bölgedeki tüm kentleri yıkan depremin etkilerini gördüğümüz alan. yedinci yüzyıl başında Sütunlu Cadde tekrar yıkıldı ve bir daha kullanılmadı.
Şimdi bu sene üç D tamamlama ve parça üretimini bitirdiğimiz sütunlardan bir tanesi bu.
Evet.
Bunun alt kaidesine oturma alanında sıkıntı vardı. Bizim e, ayağa kaldırabilmemiz için böyle bir bütünleme çalışması yaptık. E, şu an e, tarama ve bütünleme çalışmalarımız devam ediyor.
Daha kaç sütun parça bekliyoruz?
Şu an tarama çalışmaları ve bütünleme çalışmaları devam eden beş sütunumuz daha var. Eğer bu sezon yetiştirebilirsek bunların e, bütünlemesini de yaparsak bu sezon sonuna kadar altı tane sütunu daha sütunlu caddeye dikip görselliği arttıracağız.
Kaldıracağız. Dolayısıyla on iki tane e, sütunun anastilozis çalışmasını yapacağız. Evet.
Tamam, benden yana iyi.
Kazı alanında Hakan Hocam çalışması sırasında bu alanda işçilerin römorka atmış olduğu taşları ahenkine müzik haline getirmiş. Hmm. Kardeşi müzisyen de onun Nysa'ya ait bir fonla ona Nigeris'e gelen ziyaretçiler olsun, çevresine olsun dinleti olarak onlara sunuyor.
Arkeoloji sadece kazmak değil, aynı zamanda e, kazılanın korunması da gerekli ve e, bu alanda bizim e, alanımız ortaya çıkıyor. Konservasyon ve restorasyon alanı. Ben de e, iki bin on yedi yılından beri Nysa'da konservasyon ve restorasyon işlerini yapıyorum. E, genelde e, taş ustamız, e, stajyer arkadaşlarımız, e, bunlarla birlikte mimari elemanların konservasyon ve restorasyon çalışmalarını yürütüyoruz.
Nysa'nın doğu-batı yönlü sütunlu ana caddesi ile kuzey-güney yönlü onu dik kesen cadde iki olarak tanımladığımız caddedeyiz. Şu anda üzerinde durduğum kuzey-güney yönlü caddeden meclise, Agora'ya doğru gidiyorsunuz. Bu diğer sütunlu caddemizdense batıya doğru köprünün üzerinden geçerek kentin kutsal alanı Akarakaya, Plutokore tapınağının bulunduğu alana gidiyorsunuz. Aynı şekilde Nysa kazıları bize bu iki önemli caddenin kesişiminde bir nymphaion olduğunu gösterdi. Nymphayonlar, yani anıtsal çeşme yapıları, cephelerinin sütunlarla süslü olması, suların akışıyla kent halkına serinlik veren, görsellik sunan yapılardır. dördüncü yüzyıl depremleri sonrası Nymphaion artık sütunlu cephesi de yıkıldığı için bir sarnıça dönüştürülmüş. Su deposu olarak kullanılmış. Ve kentin çeşitli noktalarına, işte burada caddenin üst kotunda da geçen son dönem bir künk hattını görüyorsunuz. on beş on altı tane künk hattıyla pişmiş toprak borularla kente su dağıtılmış.
Sütunlu Cadde kentin ana caddesi olup trafiğe kapalı, etrafı dükkanlarla çevrili bir alan olup cadde dört B ile kesişmektedir. iki bin on beş yılında gerçekleştirdiğimiz çalışmalar sonucunda elli dokuz adet bütün kandil ve bununla birlikte çok sayıda yaklaşık iki bin beş yüz üç bin kadar da, e, kandil parçası ele geçirdik. Ele geçen bu kandil parçaları geç antik çağda kentin ana caddesi olan şu anda üzerinde bulunduğumuz yerin aydınlatılmasında kullanılmış olduğunu düşünüyorduk ve cadde üzerinde yıllar içerisinde yaptığımız kazı çalışmaları sonucunda sütunlar üzerinde ele geçirdiğimiz sütun askıları da bizim bu tezimizi destekler nitelikteydi.
Zemin toprağı çok sert değil mi abi?
Çok sert ya. Sabahtan beri neler çekiyoruz ya.
Evet. Fazlasıyla yoruyor.
Seramikler çıkıyor da.
Bloğu açmaya çalışıyorum hoca gelmeden, dik düşmüş.
Ee, ben şu bloğu bir temizleyiverelim.
Ancak evet, süpürelim be abi.
Sen gör olmazsa.
Bakalım ne var orada. Bu bloğun zeminin üstüne böyle dik düşmesi de enteresan. Buraları açtığımızda anlaşılacak.
Evet.
Ama hayli yorucu oluyor şu an. Gamze, buluntu poşeti ve fiş getirebilir misin tekrar? B altı sondajının güneyinden cam parçaları gelmeye başladı.
Camı alayım mı?
Tabii camı kasasına koyalım.
Tamam.
Buluntu poşeti alayım.
Buna koyabilirsin.
Güzel bir parça, gayet saydam.
Bakayım.
Evet. Çok güzel abi, burada da zemini bulduk. Son zemin toprağını atıp artık süpürüp cadde zeminini ortaya çıkarabiliriz.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ olun hocam, hoş geldiniz.
Harika. Cadde döşemesi bayağı açığa çıkmaya başladı. Arkadaşlar cadde döşemesinin üzerine dikkat edelim. Biliyorsunuz son seviye. Hem eliyoruz hem dikkatlice. Cadde döşemeleri her zaman son noktadır. Küçük buluntuyu en çok bulduğumuz noktadır.
Ana! Oley!
<laughs> Bak.
Hocam.
Dedim ben. <laughs> Sikkemiz. Teşekkür. Tam nerede buldun?
Şuradan buldum hocam.
Tamam orada. Orayı bir kodunu alalım. Bir de fotoğraf şey şu şurayadan mı bulduk? Göz koy bakalım.
Evet, şu, şuradan hocam.
Tam şu, şu noktada şöyleydi dedi.
Şu, evet, öyleydi.
Yani döşemeye yakınız.
Evet, döşemeye yakın hocam.
Evet, tamamdır. Ham değerimiz üç on dört.
Şeref belgelemeyi yaptının e, depoya, depocumuza ve konservatöre iletelim sikkeyi.
Anadolu'nun podyumu frizli dört tiyatrosundan birisi Nysa Tiyatrosu'dur. Nysa Tiyatrosu'nun frizleri bugün olduğu gibi antik dönemde de gelenlere kendi hikayesini anlatmakta. Bugün orijinallerini Aydın Arkeoloji Müzesi'nde koruduğumuz, arkamda gördüğünüz podyum frizlerinin mulajları ile sahne binası, orijinalinde yüz yetmiş sekiz depreminin ardından yüz seksen iki yüz yıllarında inşa edilmiş olup depremlerle yıkılmış ve iki bin yirmi bir yılında yaptığımız projeyle restore edilmiş durumda. Antik dönemde Nysa Tiyatrosu yüz seksen iki yüz yıllarında bu arkamda görmüş olduğunuz frizlerle birlikte sahne binası yeniden inşa edildi. Komşu kentlerden gelen izleyicilerin de e, seyrettiği bu frizlerde ilk frizde Nysa kent tühesi ortada, hemen yanında Menderes Nehri ve onu besleyen su kaynakları, perileri yer almakta. Topografyasını, dağlarını, incirini ve dağın üzerinde salyangozunu, çekirgesini bile işlemiş. İşte bu kaynak derelerinden beslenen Mayandros, Menderes Nehri tüm Nysa'ya ve çevresindeki illere zenginliğiyle, bereketiyle, verimiyle hayat vermekteydi. iki bin on üç iki bin yirmi üç yılları arasında aktif olarak kazı çalışmalarını yürüttüğümüz Sütunlu Cadde'de yaklaşık yüz yetmiş metre boyunca caddeyi açığa çıkardık. Şu an üzerinde durduğum alan arkeolojik rezerv alan olarak bıraktığımız günümüz zemin kotu. Gelen ziyaretçi bu noktada bu geçen süreçte binlerce yılda dolguyu yukarıdan erozyonla gelen toprağın Sütunlu Cadde'yi nasıl doldurduğunu görecek.
Strabon'un deyimiyle bir dipolis, iki kent, çifte kent olan Nysa'nın iki yakasını üç köprü, bir tünel ve arkamda gördüğünüz stadyon birleştirmekte. Yaklaşık yüz doksan metre uzunluğundaki stadyon otuz bin kişi kapasitesiyle Nysa'nın en görkemli yapılarından birisi. Ve vadiye inşa edilmesiyle her iki yamaçta hem doğuda hem batıda oturma sıralarına sahip. bin sekiz yüz doksan dokuzdaki Denizli depremine kadar ayakta kalan köprüler ve stadyonun U yapan Sfendone kısmı maalesef o deprem sonrası yıkılmış olmalı.
Üzerinde bulunduğumuz akarsu taraçası aslında Menderes'in eski bir yatağı. Biz Menderes'in eski bir yatağının üzerindeyiz şu an. Yani önceden Menderes buradan da akıyordu. Daha geniş bir şekilde akıyordu. Ve yapısal olarak e, biz buraya Taraça diyoruz. Menderes'in eski yatağı. Bölge aslında sismik açıdan çok hareketli. E, Doğu batı doğrultusunda bizim büyük bir fayımız var. Nysa Antik Kenti'nin defalarca yıkılmasının sebebi de aslında bu fayların bahsettiğim Taraça'ya olan etkisi.
Batı Anadolu'nun en iyi korunmuş kütüphanelerinden biri olan Nysa Kütüphanesi milattan sonra yüz otuz yıllarına tarihlenmekte. Bu kütüphanenin batı yakasında sekiz, doğu yakasında sekiz olmak üzere toplam on altı adet kitap nişi bulunmakta. Antik kaynaklardan Africanus, Odisseyalardan birinin yazmasının Nysa Kütüphanesi'nde bulunduğunu söylemekte. Kendisi içerisinde geç dönemde küçük bir şapele çevrilmiş olduğu söyleniyor. Izgara kent planı Nysa'nın bütün bu zor topografyasına büyük bir başarıyla uygulanmış. Kuzey-güney yönlü ana caddelerden birisi olan bizim Cadde sekiz Batı olarak adlandırdığımız bu cadde, kentin son dönem sakinleriyle ilgili bilgilere ulaşmamızı da sağladı. Cadde döşemesine ulaşıldığında konglomera döşeli bu cadde Efes'ten başlayıp Antiochia, Laodikya yolu olan, ana ticaret yolu olan bu ana yola bağlanan kentin en önemli caddelerinden birisi.
Kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin. Mertcan kaç?
Artı üç altmış sekiz hocam. Nirengi noktamız dört yetmiş.
Çok iyi. Şu anda sadece yıkıntı kazıyoruz değil mi? Nihat.
Hocam. Evet hocam. Sadece yıkıntı kazıyoruz.
Taşlı şeyi geçtik.
Geçti hocam.
Şu anda çatı kiremitleri ve diğer malzemenin olduğu seramik fazla gelmiyor.
Evet. Evet hocam.
Vay Muhammed.
Günaydın hocam.
Günaydın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne haber?
Sağ olun hocam. Siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor? Ay çok güzel.
İyi hocam.
Güzel, güzel, güzel. İşte Muhammed. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım artık son noktadayız. Yapının evet. Bu sene iki bin yirmi dört yılı kazı çalışmalarında açığa çıkarmaya başladık ve iş sana teslim edildi <laughs> konservatör olarak.
Tabii son aşamada hep biz varız.
Ee, tabii ki. Bu yapı yüzlerce yıl ayakta kalmış. Bu yapının biz temel seviyesinde, şu çevresinde bulduk. Tapınak planlı bir yapı. Tapınak Heroon diyoruz zaten. Ve ama bu alt kripta odaların e, uzunca, yüzyıllarca korunduğunu anlıyoruz.
Arazide toplanan buluntular e, kazı evine getirilerek tasnif ediliyor, e, temizlikleri yapılıyor ve daha sonrasında da e, depomuzda envanter çalışması yapılıyor. Burada bulunan herhangi bir e, mimari parça, işte e, herhangi bir heykeltıraşlık eseri ya da herhangi bir seramik, e, özel, yerele özgü bir seramik, diğer bütün e, çalışmaların, arkeolojik çalışmaların aslında onlara bir dayanak oluşturuyor. Yani bunu bir puzzle gibi düşünebiliriz aslında kazıda yapılan çalışmaları ve oradan çıkan yayınları.
Her biri Anadolu'nun antik mirasını, arkeolojik mirasını aslında tamamlayan parçalar oluyor. Bu nedenle çıkan eserlerin her ne olursa olsun muhakkak yayına dönüştürülmesi gerekiyor.